But if you close your eyes,
Merhaba arkadaşlar, ben Duran Güzel Güzel. Biz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam bize atmaktayız gençler. Videoyu geçtim, kusura bakmayın. Çok özür dilerim sizden. Geç kaldım gençler. Kusura bakmayın. Videonun başındayken bir saniye like atmayı unutmayın gençler. Şöyle bir 10-15 like çok olurum. Gençler yine level atlayayım ve bu skindeyim. Bilmiyorum, bu skin hoşuma gidiyor gençler, o yüzden hemen şeye doğru gitmek istiyorum, obsidiyene. Obsidiyen neyse artık. Dikkatli dikkatli. Ha. Geçen oyunda hep hacker yüzünden ölüyorum gençler. Bıktım artık hackerlardan. Al şunları, hemen gidelim. Gençler hatta bak, adamın ismi. Bak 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 bak, şerefsize bakın. Kutu NYT. Bir de YTT şeyi var ya isminde. Bir de kusura bakmayın ama tam bir orospu çocuğu gelmiş burada müdürü hack açıyor. Müdür olduğunu bile bile hack açıyor, beni öldürüyor. Konuya hemen başlamayacağım. Adam falan mı var? Adam falan mı var? Şu an hemen yukarı. Gençler ben yukarıya almayacağım yani. Tabii şey yapmayacağım yani çalı. Alalım buraları. Şunu da alayım. Ha. Yürüyün gençler, yürüyelim şuraya. Ve bir hacker daha geçtim, Knife. Az önce orayı kestim. Unutmazsam koyacağım da büyük ihtimal unuturum onu. Al al al. Aynı şeyler. Ne gereksiz eşya çıktı ya. Ha, burada balta fırlatma şeyi varmış lan, güzel. Abi ne oldu ya? Ne gereksiz eşya çıktı be. Vallahi ne gereksiz eşya çıktı. Oh. Heh. Doğal olarak böyle bir şey yok.
Tamam, alalım. Konudan da birazdan bahsetmeyi düşünüyorum. 8 kişi kaldığımızda. Adam falan var mı? Ben uçağa gitmek istiyorum. Yok. Tamam. At. Şunu al. Git. Git. Gel sen gel. Git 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 git. Evet. At. Evet, çok iyi gençler. Bir güzel bir kılıcımız olsaydı durumumuz baya baya iyi olacaktı. Ok yapmayacağım gençler. Hiç ok yapasım yok. İşte şu anda önemli olan kılıç. Yine konuya gireyim. 5 kişi kalmışız. Deathmatch var. Hack var tabi. Bence Burukan Baba hack diye düşünüyorum. Ya da Naruto Pla okuyamıyorum gençler, kusura bakmayın. Naruto'yu biliyorum da. Hop anime duydum ismini de hiç izlemedim animeyi. Hop hop hop. Yani şuradaki benim kanalım bot değil tekne gençler. Allah. Neyse gençler, konuyu ben de unuttum ya. Hatırladım. Gençler konu challenge. Challenge'ları isterseniz 10 bölümde bir yapalım. İsterseniz 5 bölümde bir yapalım. Bunu siz söyleyin gençler. Çünkü konuyu yani çekecek konum olmuyor bazı bazı bölümlerde. Bu yüzden işte siz challenge falan yapabilirim. Ya da 10 bölümde değil, 10 bölümde falan yapalım. Siz söyleyin gençler. Çünkü benim aklıma konu gelmiyor. Ya da konu önerin gençler. Fark etmez sizin için. Bak burada bir tane hoca var. Ben hocaya gelemiyorum. Öf, sinir oldum ya. Evet, çıktık. Bu ne kılıç? Altın kılıçsa almıyorum. Birazdan ortaya gidip Iron Sword'umuzu yaparız gençler. Abi hack var ya. Vallahi var. Üzdü ya. Şimdi ortaya gideceğim. Ortada adam çıkacak ya. Vallahi. Oh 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 oh.
Adam gelse öldürecek bizi. Al damage'den ölecek. Hemen ayrı sword'umuzu yapalım gençler. Hop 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 hop. Adamlar almışlar. Mehmet Muzur Ege kardeşim. Buroko babanın da bir anı aldık ya. Kusura bakma kardeşim, izlemiyorsun ama kusura bakma. Belki bugün izlersin, bilmiyorum. Ve gençler şu anda video durdurup like atarsa çok mutlu olurum gençler. Çünkü like'larımız baya baya düştü ya. Gençler şöyle 10-15 like gelirse çok mutlu olurum. Çünkü laf atmayın, lava düşmeyin, lava düşmeyin. Ha, evet. Çünkü gençler like'larımız baya düştü gençler. Lütfen ama lütfen bir saniye like atmayı unutmayın. 15 like gelirse çok mutlu olurum diyorum ve ortaya alıyorum ama almışlar abi. Dur. Berat Gamer Team. Adama team diyelim. Abi inşallah Naruto hack değildir ya. Ben kaçacağım gençler. Ya onunla niye team oluyor şimdi? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Uçtu. Ölecek ama. Abi hack açma. Madem videosu nasıl hack açıyor? Kestik gençler. Kazandım oyunu. GG video. Kazandım gençler. Neyse gençler, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlemek etmek istiyorsanız videoyu beğenip paylaşabilirsiniz gençler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.